Okumak için zaman ayırın. Hazreti Ali diyor ki zenginin en iyisi akıl zenginliği. Kur'an'da da diyor ki oku. Hafta sonu dergi, gazete karıştırın. Elinize ne gelirse geçerse okuyun. Öğrendiğiniz bilgileri bir deftere not alın. Bilgiler defterinizde toplanmasını öğrenin. Okudukça cümleleriniz gelişecek. Okudukça kelime hazineniz artacaktır. Okudukça ses tonunuz gelişecektir. Her konuda bilgi sahibi olun. Okudukça beyin gücünüz güçlendirecektir. Birinden farklı ne kadar çok bilgi toplayacağınızı göreceksiniz. Beyin gücünüzde o kadar da gelişme göreceksiniz, hayal göreceksiniz. Pes etmeyin. Farklı bilgiler sizde beyin fırtınası yaratır. Beyninize her konuda olaylar karşısında hazırlıklı olmalıdır. Aldığınız her bilgi, yaşadığınız her olaylar sizi geliştirebilir, güçlendirebilir. Bilgi fırtınaları yaratmak büyük bir olaydır. Her şey elinizdedir. Kitap okuyun, televizyon seyredin, radyo dinleyin, dergi dinleyin, internetten okuyun, sosyal medyada okuyun. Yanlışı da okuyun, doğruyu da okuyun ama okuyan kişi sinirlenmez. Okumayan kişi sinirlenir, kavga eder. O zaman okumamış cahil cahillik yaparken okumuş adam cahillik yapmamalı.
Sekreter Dergisi.